Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Başkomser Nevzat oluyoruz. CrimeBot adlı dedektiflik oyunu var. Olay yeri inceleme oyunu. Hızlı eşitleştirme diyelim. Google Play Store'da ücretsiz. İsteyenler indirebilir. Dedektifimizin görünümünü değiştir. Resim değiştir. Resim değiştir. Bıyıklı böyle yaşlı biri yapalım. Nevzat gibi baya. Aha bak bu iyi, iyi bir tık. Yok mu ya? Onu seçelim az öncekine. Hı, bu olsun. Devam et. Ne diyor? Ha, dedektifimizin adı. Nevzat. Tamam. Şuraya alayım. Devam ediyor. Hı, hızlı eşleştirme. Cinayet. Kurban Rowena Morse olarak adlandırıldı. Ha, ne oldu? Neyse. Kurban Jerry Whittington olarak adlandırıldı. Cinayet silahı bulunamadı. Şüpheli. Hı. 45 yaşında, 1.92 boyunda, başka yerde olduğunu söyledi falan. Tamam, geri. Yok mu başka bir şey? İpucu nesne dergi. Tanıkların gördüklerini veya duyduklarını anlatır. Normal boylu 1.60 ve 1.80 arası ismindeki bir kişi kurban evine girer. Bu kaç? 1.92. Bunu geç. Bu kaç? 1.61. Tamam. 39 yaşında. Bakalım daha ne var? Bir tanık şüpheli bir yetişkin 30 ile 60 yaş arasında kişi cinayet yönünde kurban evinde çıktığını görüldü. 39 bu olabilir. 21 bu olamaz. 21 bu olamaz. Şu anlık cinayet işleyen Jarrod Diamond. Olay mahalli cinayetten sonra yüksek hızda çalıştırılan bir araba Hyundai lastiğini izler bunda. Bir tanık şüpheli bir figürün sokakta telefon görüşmesi yaptığını gördü. Davayı çözmek için mevcut yerlerinden birini kullanın. Devam edelim. Bu şu suçlu bayağı. Araba. İpucu suçlu keşfetmek isteyen şu anda 8 suçlu kullandığınız soruşturma suçlu kullanmak için başka ipucu tamam. Hyundai tamam suçlu. Tebrikler, cinayet çözdünüz, şüpheli bir suçludur ve kazandık. Tamam, ilk cinayetimizden başarılı bir şekilde çıktık. İnterneti kapatayım da reklam vermesin. Her videoda unutuyorum. Heh, kapattık. Şimdi kurban Dixie Yost olarak adlandırıldı. Tüfek, silah. Kurban evinde mücevherler ve değerli eşyalar kayboldu. Bir tane haydutların kurban evi önünde yaşlı bir kadının çantasını çaldığını gördü. Tesbih, bir çaydanlık, sigara hizmeti kurbana ait değildir. Kurban ölmeden önce yere kanlı harfle H yapmış. Dava çözmek için kuruş.
Şimdi kurban evindeki mücevherler kayboldu. Yaşlı bir kadının çantasını çaldığını gördü. Tesbih. Şüpheli sigara içiyor. Şüpheli sigara içiyor. Şüpheli sigara içiyor. İçmiyor. Tamam. Onu geç. Şüpheliyi takip etmeyelim. Nasıl bulacağız ki? Kurban evindeki mücevherler ve değerli eşyalar kayboldu. Bir tanık hayattan kurban evinin önünde yaşlı bir kadın çantasını gördü. Tanık şüpheli biraz şanslı bu durum soruşturmaya yardımcı. Soruştur. Rodrigo Holmes, Carmela Bells. Ha. Bu gitti, bu gitti. O zaman Rodrigo. Evet. Finansal durum. Yoksul, tamam. Suç işlendiğinde başka yerde olduğunu. Onu olay yerine uzakta görürken garnizyon tanıklar suçu iten sebep. Kurban oğlu şüphelinin kızını hamile bıraktıktan sonra terk etti. Toplam kanıtlar suçu iten sebepten yola çıkarak bu suçun olması olası %43 olduğunu tahmin edebiliriz. Suçlu. Evet, bildik. İşte bu. Böyle bir oyun. Kurban Ruth Bryson olarak adlandırıldı. Okla öldürmüşsünüz. Hangi devirde yaşıyorsunuz? Bir tanık cinayetten birkaç saat önce bebek sesi duydu. Şemsiye. Sorgu hakimi kurbanın vücudunda yaraların katilin kadın olabileceğini açıkça ortaya olduğunu iddia ediyor. Yama bir kadının evine giren siyahlar gözlüklü bir şüpheli kişi gördü. Gözlük. Bu. Siyahlar. Suçu iten sebebe bakalım. Kurban öldürmek için geçerli bir neden olmadığını görülüyor. Arasında olay yerinde uzak görünüyor garnizyon tanık tipler var. Telefon. Bu. Bir takip edelim. Devam edelim. Bu. Takip edelim. Tamam. Siyah gözlüklü diyor. Ha, bu da olabilir. Dur. Suçu iten sebep. Kurbanın oğlu şüphelinin kızını hamile bıraktıktan sonra terk etti. Toplanan kanıtlar ve suçu iten sebepten suçlu ya bu. Ana masummuş. O zaman sen suçlusun kadın. Hayır.
Kapı çaldı. Ben kapıya bakıyorum. Evet, geldim. Şimdi kurban Florina Brewster olarak adlandırıldı. Cinayet silahı bulunamadı. Bir tanık kurbanın evinin dışındaki iki arabanın kaza yaptığını gördü. Sorgu hakimi kurbanın vücudunda yaraların bize gösteriyor. Plastik kap, terlik. Olay yerinde kurbana ait B grubu kan izleri bulundu. Daha içeceğiz. Tamam. Bakalım. Şüpheli sigara içmiyor. Ha. Solak. Tamam. Solak. Sağlak. Solak. 3 tane şüphelimiz kaldı. Cinayet ne o da? Solak. Kaza evinin dışındaki iki arabanın kaza yaptığını gördü. B grubu kan. Kan grubu 0. Kan grubu. Arkadan gelen sesi için kusura bakmayın. Bunun da kan grubuna bakalım. B. Tamam. Bu ikisinden biri. Suç işleyenin başka yerde olduğunu kanıtlayıcı kanıtlar yok. Buna bakalım. Yok. Suç işleten sebep. Kurbanla birlikte olan partner tarafından ihanete uğrayan toplanan kanıtlar ve suç işleten sebebi yola çıkarak bu oyun 56. 56. Garip. O B uyuyor. Plastik kap, terlik. Cinayet silah bulunamadı. Bence bu ya. Suçlu. Nasıl ya? O zaman bu. Bu da değilse yuh. Çıldıracağım. Hah. Tamam. Kurban Wyatt Biggs adlı cinayet silahı bulunamadı. Kulaklık, 43 numara bir çift çorap. Görünmüyor. Kendini savunma girişimi sırasında kurbanın saldırgan vücudunda iz bırakması gerektiğini iddia ediyor. Sıyrık. Bir tanık aynı sesler duydu ama herhangi bir kimse görmedi. Terlik. Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın, yakında inşaat var. Tanıklar gördükleri veya duyduklarını anlatı. Normal boylu 1.60 1.80. Grup kadın Banklot. Oluyor. 1.60 1.80 oluyor. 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 Hepsi oluyor. Sıyrık bakalım. Sıyrık var. Tıt tıt. Kırıklar. Bakacağım çünkü bakmam lazım. Sıyrık. Şimdi baştakinden üçüncü şüpheli. Hatırladığım kadarıyla. Burkulmalar. Bu da şüphesiz.
Sıyrık. Hı. Ayak numarası. 43. Suç işlendiğinde hiçbir neden yok. Bu öldüremez yani. Bu iyiydi. 1 ve 3. 3'e bakalım. Suç işlendiğinde tanıklara sahip. Kurban şüphenin çıkmadı kim reddeti toplan kanıtlar suç yetensel yönetici buruş biliriz. Ayak numarası 43. Şunun da ayak numarasına baktıktan sonra katili bulduk bence. 43. Ay başlayacağım. Sahip. Aa bulamadık. Bence bu ya. Bu öldürür oğlum. Aa, öldürmez. Hayır. Suçluyu bulamadık. Şu an düşman sahip seviyelerine ihtiyacınız var. Ne? Çözülen dosyalar 12. Çözülmeyen dosyalar 12. Bonustan böyle. Şimdi hızlı. Bir tane daha yapalım. Sonra bitirelim videoyu. Hı. Kurban Noelle Weber bulunamadı. Gri gözü bir şüpheli. Norm. Ha. Kahverengi. Gri. Kahverengi. Brunette. Kahverengi. Direkt tutukluyorum. Gerek yok. Silah bulunamadı. Kurbanın önünde Betty Göl. Gıl. Kırmızı saç. Siyah. Boyatmış da olabilir bu saçma da. <laughs> Tipe bak, kırmızı saçmış bir de. Sarışın. Tamam. Broşür. Köpek kürkü. O zaman bu. Evet. 2'de 2. Dişler. Elma. Ha, katilin bir arkadaş. Boş bir şişe. Sigara. Saçma sigara. Meslek. Eğitimci iyi. Meslek. Aşçı iyi. Meslek. Öğrenci iyi. Bu ne biçim öğrenci ya? 50 yaşında öğrenci. O zaman bu. Suçlusun sen.
Bıçak. Flash bellek. 60 yaşından büyük. Kaç? 68. Tamam. Ya bu nasıl 63 ya? Vicky Timpton. 52. 76. 58 tamam. Bir konuşan bir grup gördü. Yazıcı kartuşu. Sigara içiyor. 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 Bakalım. İten sebep. İşini kaybetti. Toplanan kanıtlar %13. Şuna bakalım. Tanıklara sahip. Bu tamam. Bir tık iyi. Bu. Tanıklara sahip. O zaman bu mu? Hamsi. Hadi bakalım. Ana bu da sahip. Suçu iten sebep. Bence bu ya. Bence bu. Meslek. Suçlu. Al. Ana değilmiş. Sensin değil mi? Sensin. Seni kötü kadın. Geçerli bir neden mi? Ha tamam. Seni gözünden tanıdıydım. <laughs> Kurban Andres Cortes olarak adlandırıldı. Cinayet silahı bulunamadı. Erkek gelenden parfüm. Kızlar Elios. Aa budur bence ya. Tipe bak. Çinli. Nasıl Çinli o? Katilin Çinli olabileceğini düşünmemizi sağlar. Tamam. Sensin. Ona. Püh. Abi <laughs> bilemedim. Neyse. Ben hızlı yaptım. Kaybettim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bunun devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Alt ismini bırakırım. Adı zaten CrimeBot. Play Store'da ücretsiz. Nereye geldiniz onu da söyleyin. Görüşmek üzere. Hoşça